33. Mektup. Alimlerin dünyaya olan düşkünlükleri. Alimlerin dünyaya olan düşkünlüğü, güzelliklerinin yüzünde bir lekedir. Bu gibi alimlerin ilmi halka fayda sağlasa da kendilerine fayda sağlamaz. Her ne kadar dinin güçlenmesi bunların omuzlarına bırakılmışsa da buna itibar edilmez. Zira dini takviye bazen zalim ve günahkar kimselerin eliyle de olabilir. Nitekim Peygamber Efendimiz, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, şüphesiz Allah dini günahkar bir adamla da destekleyebilir buyurmuştur. Bu tür alimler faris taşı gibidir. Bu taşa saydam bir şey sürüldüğünde altına dönüşür. Ama taşın kendisi taş olarak kalır. Bunun gibi taş ve ağaca bırakılan ateş de çok fayda sağlar. Ama söz konusu taş ve ağaç içlerine bırakılan ateşten bir türlü yararlanamaz. Hatta kötü alimlerin ilimlerinin kendilerine zarar verdiğini bile söyleyebilirim. Çünkü ilimleri sayesinde aleyhlerine deliller tamamlanmış olacaktır. Peygamber Efendimiz, Allah'ın salat ve selamı onun üzerine olsun, şöyle buyurmuştur. Kıyamet günü insanların en şiddetli azap göreni, ilmi kendisine fayda sağlamayan alimlerdir. Nasıl bu alimlerin ilmi kendilerine zarar vermesin ki? Allah katında en değerli şey olan ilim rütbesini alçak dünyanın mal, mevki, eş, dost ve makam gibi gelip geçici menfaat sağlama aracı haline getirmişlerdir. Halbuki dünya Allah katında çok değersiz bir şey olup yaratıkların en nefret edilenidir. Allah katında alçak olanı üstün görüp üstün olanı alçaltmak çok büyük bir kabahattir. Hatta gerçekte Allah'a karşı gelmek anlamına gelir. Ders ve fetva vermek sadece Allah için yapılıp makam, mevki, mal ve üstünlük şaibesinden uzak olursa kişiye fayda sağlar. Ders ve fetva işinin bu gibi maksatlardan uzak olduğunun işareti, dünyaya rağbet göstermeyip zühd sahibi olmaktır. Bu musibete müptela olan ve dünya sevgisinin eline esir düşen alimler, dünyalık alimlerdir. Bunlar aynı zamanda kötü alimler olup, insanların en şerlileri ve din hırsızlarıdır. Oysa onlar kendilerini dinin önderi ve halkın en üstünü kabul ederler. Kendilerini doğru yolda sanırlar. Gerçekte onlar yalancıların ta kendileridir.
استحوذ عليهم الشيطان فأنساهم ذكر الله. أولئك حزب الشيطان. ألا إن حزب الشيطان هم الخاسرون.
Şeytan onları etkisi altına almış ve onlara Allah'ı hatırlamayı unutturmuştur. İşte onlar şeytanın taraftarlarıdır. Bilin ki şeytanın taraftarları ziyana uğrayanların ta kendileridir. Büyüklerden biri şeytanı insanları saptırma işinden uzaklaşmış, bir kenarda aklı boş, dertsiz vaziyette otururken görür. Onun böyle ilgisiz biçimde oturmasının nedenini sorar. Lanetli şeytan cevaben şöyle der: Zamanın kötü alimleri işimde bana çok büyük destek sağladılar ve benim yerime insanları saptırma işini kendileri üstlendi. Böylece ben de işime karşı kayıtsız vaziyette oturuyorum. Hakikaten şeriat işlerinde baş gösteren her zaaf, İslam milletini üstün kılma konusunda gösterilen her kusur, daima kötü alimlerin bereketsizliği ve niyetlerinin bozukluğu sebebiyle olmaktadır. Bunun aksine eğer alimler dünyaya düşkünlük göstermez ve makam, riyaset, mal ve üstünlük tutkularından selamet bulurlarsa, işte onlar ahiret alimleri ve peygamber varisleridir. Ayrıca onlar yaratılmışların en üstünleridir. Kıyamet günü mürekkepleri Allah yolunda şehit olan kimselerin kanlarıyla tartılacak olan talihliler bunlardır. Alimin uykusu ibadettir sözü bunlar için geçerlidir. Onlar ahiretin göz alıcı nimetlerine ve güzelliklerine hoş gözle bakanlardır. Dünyanın çirkin oluşu gözlerinde belirip ahiret yurduna ebediyen, dünya hayatına da yoklukla mühürlenmiş gözüyle bakanlardır. Kuşkusuz bunlar fani olan dünyadan kaçmış ve ebedi olan ahirete yönelmişlerdir. Ahiretin büyüklüğünü gözlemleyebilmek, ebedi celali gözlemenin ürünüdür. Dünyayı ve içindekileri küçük görmek, ahireti büyük görmenin gerçeklerindendir. Çünkü dünya ve ahiret birbirinin kumasıdır. Biri memnun olursa diğeri kızar. Eğer dünya üstün olursa ahiret alçak duruma düşer. Dünya alçak duruma düşerse ahiret üstün gelir. Bu ikisini birleştirmek, iki zıddı birleştirmek kabiliğindendir. Din ve dünya birleşse ne güzel olur.